Merhabalar. <laughs> sekiz dokuz Ocak Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz.
Merhaba Ender Hanım. Hoş bulduk.
E, nereden katılıyorsunuz? Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ben Amerika'da yaşıyorum yirmi senedir ama İstanbul'dan geldim.
Hı hı. Evet.
Belgin Hanım'ı zaten takip ediyordum sosyal medyada.
Hı hı.
Çok merak ediyordum. İyi ki gelmişim.
Daha önceden ürün aldınız mı? İletişime geçtiniz mi?
Yok, daha önce hiç taşlar konusunda sadece araştırıyordum.
Hı hı.
YouTube videolarını izliyordum.
Hı hı.
Instagram'da sürekli canlı yayınlarını takip ediyorum saat farkına rağmen.
Evet.
Ee, ama dün ilk defa aldım ürünlerini.
İki gün eğitim gördünüz.
Aynen.
Ee, öncesinde nasıldınız? Şimdi neler hissediyorsunuz? Aradaki farkındalığı kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii, e, çok e, yani uzun süredir gelen sıkışmış enerjilerle geldiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Onlardan arındığımı hissediyorum. E, sanki üzerimdeki yüklerin kalktığını hissediyorum. Gerçek bir şifacı olduğuna inanıyorum kendisinin.
Evet.
Muhteşem bir insan zaten. Çok memnunum.
İki günde altı sistem gördünüz. İşte ayak altı yağlama olsun, pandil kullanımı olsun, işte tütsüleme olsun.
Hı hı.
Hem uygulama yaptınız hem de e, size de uygulandı.
Aynen.
Kısaca oraları da anlatabilir misiniz o duyguları?
Tabii ki e, özellikle tütsüde enerji akışını çok yoğun hissetmiş, e, hissetmiştim ve e, sonra e, sarkaç e, çalışmasında da aynı şekilde e, büyük bir duygu boşalması hissettim. Hatta şu anda bile ellerim hala yanıyor. Az önce çalışmadan çıktım çünkü.
Bir hastamız vardı, onun üzerine bir çalışma yaptınız.
Evet, aynen.
Orada o aldınız mı o hissi?
Evet, çok yoğun, hala şu an enerji e, yoğun bir şekilde hissediyorum.
Hı hı.
E, genel olarak gerçekten birçok insan, sınıftaki herkes çok arınmış e, ol, e, hissettik bittiğinde enerji çalışmaların.
Hı hı. Taşlı bir enerji neler hissettirdi size?
Taşlı'da sanki çakralarım tepe taklak olmuştu da dengelendiğini hissettim.
Hı hı.
Bir ara hatta böyle bayılacak gibi oldum çalışmanın başında.
Hı hı.
Ama o tabii duygu tetiklenmesi.
Evet.
Ama sonunda böyle çok kuş gibi hafiflemiş kalktım aynen.
Rahatladınız. <laughs> Evet, son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ilk gelen şey nedir?
Cana yakınlık, işinin ehli olmak ve inanılmaz doğallık.
Çok teşekkür ederiz. Hoş gel aramıza hoş geldiniz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.